Sevgili balıklar, hoş geldiniz Kasım ayına. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun. Bakalım Kasım ayı sizler için nasıl olacak sevgili balıklar? Evet, dört Kasım'da Satürn Balık burcunda ileri hareketine doğru başlıyor olacak. Sizin burcunuzdaydı Satürn. Uzun zamandır orada belirsizlikler, kararsızlıklar, sizin on ikinci evinizde bilinçaltı korkularınız, endişeleriniz, orada ne varsa, yüzleşmeniz gereken ne varsa onların hepsini Satürn size çıkartmıştı. Orada bir takım size takıntılar, sağlıkla ilgili olaylar, birçok şeyi gündeminize getirdi. Kimi balıklarda izolasyon olma, hani çekilme, motivasyonu kaybetme gibi uzun zamandır burada sizi moralsiz bir şekilde etkilemekteydi. dört Kasım'dan itibaren Satürn artık ileri hareketine geçiyor olacak. Evet, artık bunlarla yüzleştiniz. Satürn'ün getirmiş olduğu zorluklar, hayatımızın sınavlarını verir Satürn. Burada balıklar gördünüz buradaki olayları ve artık dört Kasım'dan itibaren biraz hani ileri hareketine geçecek. Buradaki zorluklar, aksaklıklar artık yavaş yavaş e, net bir şekilde gerçekleştiğini görüyor olacaksınız. Evet, yine dört Kasım'da sizin için buradaki bilinçaltındaki konular, işte belki evinizde vakit geçirmek istiyor olabilirsiniz daha fazla, belki ortamlarda daha ön plana çıkmak istemiyor olabilirsiniz. Belki duygu ve düşüncelerinizi biraz daha kendi içinizde yaşamak isteyen durumlar oluşabilir. Bir miktar ay başında isteksizlikler, biraz moralsizlik bir şekilde başlıyor olabilirsiniz. Burada yine kardeşleriniz, yakın çevreniz, dostlarınız, eğitim alıyorsanız, işle ilgili eğitimler alıyorsanız bu konular, bunların üzerinde akademik konularınız, bu gibi konular üzerinde seyahatleriniz, gelişmeler olabilir. Hani seyahatleriniz olabilir, kısa seyahatleriniz, uzun seyahatleriniz olabilir. Bunların üzerinde ani bir takım ayın başında gelişmeler ulaşabilir. Burada alacağınız haberler, yakın çevreniz, komşularınız, kardeşleriniz, bunların üzerinde alacağınız haberlerle ilgili ay başında gerçekten ciddi anlamda çalışıyor olacak sevgili balıklar. Sağlıkla ilgili konularda eğer geçmişte yaşadığınız durumlar varsa, ki zaten bu geçmiş olan aylarda da bir takım etkilerini görmüştünüz. Burada özellikle lütfen takıntı yapmamaya ve endişelerinizi e, üzerinden geçebilir. Lütfen bunlara dikkat edin. Lütfen takıntı yapmamaya özen gösterin. Burada biraz üzerinize gidiyor gibi olacak ayın başında. Özellikle sağlık konularıyla ilgili. Sosyal çevrenizle dahil olduğunuz gruplar, arkadaşlar, bunların üzerinden bir takım çelişkiler, belirsizlikler, kararsızlıklar. Hani bu insan gerçekten benim dostum mu? Bu kişi gerçekten benim ailem, yakınım ama gerçekten bana yakın mı gibi bir takım zaten uzun süredir değişim ve dönüşümler geçiriyordunuz sevgili balıklar. Artık gelecekle ilgili, umutlarınızla ilgili gerek iş olsun, gerek ikili ilişkiler olsun, gerek aileyle ilgili konular olsun, köklü bir şekilde değişimler geçiriyor olacaksınız ayın başında da. sekiz Kasım'a doğru ilerlediğimde Venüs terazi ilerliyor olacak. Sizin özellikle Venüs terazide para ve finans konularında özellikle etki ediyor olacak. Buradan dışarıdan gelen gelirleriniz olabilir, maaşınız olabilir, kendi eviniz olabilir veya kendi edinimleriniz olabilir. Bunların üzerinden Venüs'ün terazideki hareketi sizlere tabii ki bir miktar rahatlatacaktır. Burada gelirleriniz gene gelecektir. Ama lütfen burada gelen gelirleri aşırılıktan kaçmaktan özen gösterelim. Yani aşırıya kaçmayalım. Burada bir şekilde elimize gelen paraları yine Jüpiter'in oradaki etkisi de yine hakim olacaktır. Terazide evet bize güzellikler getirecek. Ay başında alacağımız maaşımız olabilir. Evimizde değerlendirdiğimiz paramız olabilir. Burada paramızı, masraflarımızı arttırabilen bir sekiz Kasım ve sonrasını görmekteyiz. Birdenbire hani masraflarımızı artırabilir, birden harcamalarımıza ek gelirler gelebilir. Önümüzde göremediğimiz e, alanlar oluşabilir. Bir miktar bazı balıklar için konfor ihtiyacı artacaktır. Burada biraz daha lüks ihtiyacı artacaktır. Belki evleriyle ilgili bir takım şeyler yapmak, belki bir takım e, masraflarda bulunmak, e, bu gibi durumlar oluşabilir. Birazcık duygusal olarak e, balık burçlarının ay başında onuna doğru giderken bir anlamda tatminsizlik gibi duygular ortaya çıkacak. Birazcık motivasyon eksikliği olacak. Belki biraz duygusal İhtiyacımız arttığı için buradaki zorluklar oluşabilir. Yine yeme içme olaylarında artış olabilir. Bütçemizi zorlayacak durumlardan lütfen kaçınalım sevgili balıklar. Bize biraz masraf yaptıracak gibi duruyor. Özellikle yardım temaları da ön plana çıkacaktır. Balıklar o merhametli güzel kalplerini etrafındaki insanlara saçmak isteyebilir. Burada yine varlıklarımız üzerinden aman dikkatli olalım. Etrafımızda bizi kandıran insanlar da olabilir. Buradaki ayın başındaki etkiler bu şekilde çalışıyor olacak. Kimi balıklar için uzak seyahatler, yolculuklar, gelişler, gidişler, akraba ziyaretleri, uzak yakın akraba ziyaretleri, bu gibi konular veya işlerindeki seyahatler artabilir. Lütfen burada da çok dikkatli olalım sevgili balıklar. E, seyahatlerimizi iyi planlayalım. Biletlerimizi alırken dikkat edelim. Burada bir takım kazalara neden olabilecek gökyüzü durumları hakim. Sosyal çevrenizde değişimler, dönüşümler, para kaynaklı konularda harcamalar, masraflar özellikle gelecek bu e, Kasım ayında çok dikkat çekiyor. on Kasım'a geldiğimde sevgili Atatürk'ümüzün ölüm yıl dönümünü anma günümüzde Merkür'de Yay burcuna ilerliyor olacak. Sizin özellikle sevgili balıklar kariyer, iş konularında çok aktif çalışıyor olacak. Burada almış olduğunuz kararlara lütfen dikkatli olun. Burada iletişiminiz, bir miktar duygusal yönleriniz ön plana çıkabilir sevgili balıklar. Burada özellikle kendi düşüncelerinizle ilgili bir anlamda ön plana çıkmak isteyebilirsiniz. Burada da otorite figürleri, iş yaptığınız kişilerle bir takım gerginliklere sebep olabilir on Kasım'da. Özellikle Merkür ve Jüpiter'in karesi hakim olacak. Buradaki kare çok önemli çünkü aceleci tavırlar sergileyebilirsiniz. Meslek hayatında e, yapmış olduğunuz projelerde, almış olduğunuz kararlarda, iş hayatınızda olmayabilir, toplum hayatında görünür haldeki durumunuzda, ev hayatınızda belki almış olduğunuz kararlarda hızlıca karar alma e, durumuna lütfen dikkat edin. Bu sizi biraz gerginliğe itebilir. Bir şekilde tatsız tartışmalara itebilir. Evet, kavrama yeteneğiniz çok güçlü olacak ama Jüpiter'in oradaki konumundan dolayı aşırılık, iyimserlik veya egonuzun ön plana çıkması gibi durumlarda ön plana ge- gelebilir. Açıkçası iletişiminiz çok yoğun olacak. Hani derler ya, büyük konuşma, hani büyük lokma yut ama büyük konuşma, e, o gibi durumlar aktif olacaktır. O yüzden lütfen on Kasım'da bu gibi durumlara ve ayın başından sonra ilerleyen zamanlara doğru zaten onu, on biri, on ikisi ve on üçünde yeni ay olacak. Burada birazcık gerginliklere doğru gidiyoruz sevgili balıklar. Evet, on üç Kasım'a geldiğimde de burada yeni ay Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Sizin için özellikle yurt dışı konuları, seyahatleriniz, e, yurt dışına gitmek isteyenler, belki e, uluslararası iş yapan balıklar, e, işte e, kısa seyahatleri olanlar, kardeşler, yakın akrabalar, uzak akrabalar, hayat felsefeniz, dini inançlarınız, bu konular üzerinde oldukça yoğun bir e, yeni ayla karşı karşıyayız. Birazcık gergin bir yeni ay maalesef. Ee, sevgili balıklar, burada düşüncelerinizle ilgili, hayat felsefenizle ilgili bir takım etkilerini almaktasınız. Özellikle dini konular, tasavvufi, ilahi konular gündeminize gelebilir. Burada oluşabilecek durumlara karşı aldığınız değişimler, öğretiler burada biraz e, gerçekten tutumlarınızda sert tutumlar gösterebilirsiniz. Özellikle ters giden durumlar oluşabilir. E, inançları için savaşan bir görünüme dönüşebilirsiniz. Başarılı olmak için gerçekten e, tutunan azimli görünümlere dönüşebilirsiniz sevgili balıklar. Burada çabuk sinirlenmeler, işte duyguların ön plana çıkması, sertleşmeler gibi durumlarda söz konusu yeni ayda özellikle işle ilgili durumlarımızda lütfen bu konulara dikkat edelim. Evet, hayat felsefemiz dönüşmekte, değişmekte fakat duygusal olarak ani çıkışlar da bize verebilir. Burada yeni ayda oluşabilecek çıkışlara lütfen dikkat. Hayat motivasyonumuz çocuklarımız üzerinden, edinimlerimiz üzerinden, malımız, mülkümüz ve çocuklarımız üzerinden yeni ayın ciddi etkileri ön plana çıkacak. Tabii ki seyahatleriniz de artacak. Burada olacak olan durumlara lütfen dikkat edin. Oldukça hassas, duygusal bir yeni ay bizi bekliyor sevgili balıklar. İletişim konularımıza lütfen dikkat edelim. on sekiz Kasım'a doğru ilerlediğimde Güneş, Mars Akrep Burcu'nda kavuşuyor olacak. Yine sizin dokuzuncu ev konuları, yurt dışı konuları, uluslararası konular, işte almış olduğunuz belki eğitimler olabilir, yurt dışına gitmek olabilir veya hayat felsefenizle ilgili burada ciddi bir şekilde hareketlilik haline getiriyor olacak Güneş ile Mars'ın kavuşumu. Burada sertlik verebilir, sinirlenme verebilir, ani çıkışlar verebilir. Ee, özellikle bu konulara çok dikkat etmeniz konusunda uyarıyor gökyüzü. Mars burada Güneş'le kavuştuğu için etkilerini göremeyebiliriz. Biraz daha arka planda kalıyor olacak. yirmi dört Kasım'a doğru ilerlediğimde Öğretmenler Günümüz, Öğretmenler Günümüz e, kutlu olsun şimdiden. yirmi dört Kasım'da Güneş Yay burcuna doğru geçiyor olacak. Merkür de yine bu alanda hareket ediyor olacak. Evet, sizlerin yine iş, meslek, kariyer, toplumdaki görünürlüğünüz hakkında gerçekten ön plana çıkartıyor olacak. Güneş burada sizi görünür kılacak sevgili balıklar. Ne yapıyorsanız, ne konuşuyorsanız herkes tarafından görünüyor ve biliniyor olacak. Bunun farkına varın lütfen. Birazcık rekabet içinde hissedebilirsiniz. Yaptığınız her konuda rekabet hissi verebilir size. Enerji yüksek olacak. E, aceleci bir şekilde, hızlı bir şekilde hareket etmenize neden olabilir. Özellikle yapmış olduğunuz işlerle ilgili burada aceleci tavırlar göstermemek size kazanç sağlayacaktır. Düşüncelerinizde kimi zaman yine o Jüpiter'in yine oradaki yayın görünümüyle kimi zaman aşırı uçlara gitmenize neden olabilir. Burada da lütfen başarılarınızın engel olmasına izin vermeyin. Aceleci tavırlar veya aşırı uçlara giden duygularımız. Evet, yoğun çalışmalar olacak ama görünüyor olacaksınız sevgili balıklar. İş hayatınızda ve çevrenizde önemli fırsatlar ve ortaklıklar size getirebilir. Yavaş yavaş ilerlediğimde yirmi yedi Kasım'a geldiğimde artık Dolunay'a doğru gelmiş oluyoruz. dört derecede Merkür etkili İkizler Burcu'nda sizin yine ev, aile konuları, yaşam, vatan, aile kökleriniz, ailenizin içindeki varlığınız, anneniz, babanız, eşiniz, bu mesleğiniz, tüm bu konular üzerinde Dolunay'ın ışığı yansıyor olacak. Ev değiştirme konularınız gündeme gelebilir. Gayrimenkulleriniz, belki ev satın almak, kira, bu gibi konularla ilgili güvenlik ihtiyacınızla ilgili yine burada hızlı hareket eden etkiler var. Ev içindeki tartışmalar ön plana çıkabilir. Burada çabuk değişen durumlarla karşı karşıya kalacağız. <clears throat> İletişimimiz çok yoğun olacak. Aile içinde gelişen olaylara karşı lütfen çok dikkat edelim sevgili balıklar. Geçmişte yaşanılan bir takım durumlarda yine bu dolunay ışığıyla beraber aile köklerimizle ilgili durumlarda yine ön plana çıkabilir. Burada kardeşlerinizin etkisi, yakın çevrenizin etkisini çok fazla göreceksiniz. Yakın çevrenizin size etki ettiğini dolunayda çok fazla göreceksiniz. Duygusal hassasiyetleriniz çok yüksek olacak. Kimi zaman alıngan, kimi zaman atılgan durumlarda bulabilirsiniz kendinizi. Lütfen aşırılıklara kaçmaktan e, özen gösterin sevgili balıklar. Evet, umarım çok çok güzel bir ay olur. Aile içindeki durumlarınız çok güzel olur sevgili balıklar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve selamlarımla.